Fark ettiyseniz TURKCELL'de paketler diğer operatörler ya da yurt dışına göre daha hızlı bitiyor. <clears throat> Peki bunun sebebi ne? Öncelikle bizim eşek selimiz şöyle diyor. Hani internet paketlerinde hızlı bitme, gigabaytlar hızlı bitiyor. Peki bunun sebebi ne? Kısaca bunun sebebine değinelim. Öncelikle internetten bir şey indirdiğinizde siz bunu paketler halinde indirirsiniz. Peki bu paketler nedir? Mesela biz elli megabaytlık bir dosya indireceğiz, tamam mı? Birisi iki yüz elli iki kilobayt olsun. Birisi iki megabayt olsun. Birisi yetmiş bir kilobayt olsun. Bu şekilde küçük küçük paketler halinde iner. Bunları biz sırasıyla indiririz. Tabii çoklu indirme de var ama sıralı indirme daha hızlı olur. Çünkü ne kadar küçük o kadar iyi. Peki diyelim ki bir şey indirdik biz. Böyle geldi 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 geldi, yarıda kesildi. Tamam, yüzde otuzda kesildi. Biz buradan deriz ki devam ettir. O zaman devam edince de buradan devam eder. Bunun sebebi işte bu küçük paketleri indirmemizden kaynaklanıyor. Çünkü elli megabaytlık paketi direkt indirirsek bu sefer komple iptal olmuş oluyor işlemimiz. Ve ayrıca daha uzun sürmüş oluyor. Çünkü elli megabaytlık paketi bir anda internet trafiğine çıkarırsınız. Mesela internetiniz kesildiği anda bile sıkıntı olmaz. İndirdiğiniz şey durur. Peki <clears throat> bunların şimdi iki farklı depolanması var. Bunu <clears throat> önceden gelen paketi tanıyıp mesela diyelim ki iki yüz elli iki kilobayt, tamam mı? Bunu sunucularda farklı farklı mesela, e, formatlanmaları var. exFAT olarak formatlanır genelde bunlar. Mesela birisi iki yüz elli, iki yüz elli kilobayttır. Birisi atıyorum iki megabayttır. Bu şekilde ya da mesela atıyorum beş yüz kilobayttır. Bu şekilde depolanırlar. Yani bunu tanıyarak, e, mesela iki yüz elli iki megabaytlık paket, iki yüz elli, yani iki yüz elli iki kilobaytlık paket bakıyor iki yüz elli kilobaytlık değil de üç yüz kilobaytlık bir sunucuda indiriyor. Tabii bu sunucu masraflarında da büyük bir şey olur, e, maliyet olur. Ancak internet hızından bu sefer feragat etmiş olursunuz. Peki ne yapmamız lazım? Şöyle oluyor o zaman da. Biz bu makine nasıl mesela hepsini mesela aynı formatta indirirsek, mesela beş megabayt olarak indirirsek, evet internet hızında güzel bir hız kazanmış oluruz. Ancak bu sefer internet paketlerimiz daha hızlı biter. Bunun sebebi ise şu mesela. Diyelim ki benim bir megabaytlık bir hard diskim var. Ve bu, bu da iki yüz elli kilobaytlık şeylerle, e, iki yüz elli kilobaytlık exFAT olarak formatlanmış olsun. Mesela ben bunu iki yüz kilobaytlık beş tane fotoğraf indirmek istedim. İndiremem.
dört tanesini indirebilirim. Ama beş tanesini indiremem. Çünkü iki yüz kilobaytlık veriyi siz iki yüz elli kilobaytlık bir formatlanmış diske atınca bu diskte iki yüz elli kilobaytlık yer kaplar. Ama iki yüz kilobaytır. O yüzden mesela Windows'ta hani kullanılan alanla diskte kullanılan alan farklı işler. Peki bu internette de aynı şekilde şu şekilde oluyor. Mesela bu benim Türk Telekom yani Teknosa'dan örnek almış olduğum bir indirme paketi mesela. Bu mesela beş yüz elliden fazla bir kilobayt biçiminde. Mesela burada mesela üç yüz yirmi yedi kilo megabayt olarak, mesela burada üç yüz altmış megabayt olarak indirmeler var. Gördüğünüz gibi her formatta ayrı ayrı. Tabi biraz daha hızlıdır Türk Telekom. Ancak Turkcell'in bu kadar hızlı olmasının sebebi genel olarak bu formatları aynı, yani aynı formatlanmış diskin içerisinde tutmaları, farklı farklı disklere göndermemeleri. Ama bu da şöyle bir sorunla yol açıyor. Mesela siz bir gigabaytlık bir dosyayı indirdiğinizde paketler halinde bir gigabaytlık veri kullandığınızda mesela Turkcell'de bir buçuk gigabayta geliyor ve bu da büyük bir sıkıntı oluyor. Bu yüzden paketleriniz hızlı bitiyor. Hani bunu Turkcell bilerek mi yapıyor? Kesinlikle bilerek yapıyor. Çünkü hani tamam, internet hızından azıcık da feragat edip Türk Telekom gibi yine benzer hızları sunabilirsiniz. Ancak bilerek bu işlemeleri yapıyor Turkcell ve sizin indirdiğiniz en ufak şeyle internet paketleriniz bitiyor. Hatta şöyle söylentiler de var mesela, atıyorum iki megabaytlık formatlanan vardı. Mesela bir megabaytlık formatlanan vardır. Siz mesela beş yüz kilobaytlık bir şeyi indirdiğinizde bu aslında bir megabaytlık formatlanan diskin içerisinden size veri olarak gelir. Ancak Turkcell bunu iki megabayt olarak gösterir. <laughs> Bu böyle de bir söylenti var ortalıkta. Yani kısacası bizim eşek selimiz bunu bilerek yapıyor. Ve bu şekilde internet paketleriniz daha hızlı bitiyor. Bu tamamen formatlanmadan dolayı kaynaklanan bir durum. İçerisindeki sunucu disklerinin formatlanma türleri farklı olmadığı için, benzer olduğu için siz bir gigabaytlık veriyi de kullansanız aynı şekilde oluyor. on gigabayt veri kullansanız aynı şekilde oluyor. Hani tabii bunu düzeltmenin çok basit yolları var. Ancak sunucuyu yenilemeleri lazım. Belki de uğraşmıyorlar. Yani belki de bunu bilerek yapıyorlar. Zaten Turkcell'in roaming servislerinde kısıtlamaya gittiğini biliyorsunuz. Mesela atıyorum ben mesela diyelim ki Turkcell'den bir telefon fa-, telefon, e, faturasında mesela diyelim ki yüz gigabaytlık bir paket aldım. Bunu ödediğim para dört x T L. Bir de bunu ben iki yüz, yani yüz gigabaytlık paketi, heh, pardon, bir x T L'ye Net G S M'den aldım.
Bir de bu yüz gigabaytlık paketi, pardon, buraya iki x diyelim. Ha. bir x T L'ye de e, Superbox tarifesi olarak aldım. Evet, koskocaman iPad kasıyor maalesef. Peki ne oluyor? Mesela diyelim ki burada yüz kişi var, tamam mı? yüz kişi olsun. Bunun doksan kişisi Turkcell kullansın. Bunun üç kişisi Net G S M'li olsun. Bunun geri kalan yedi kişisi de Superbox müşterisi olsun. Öncelikle diyelim ki buradaki baz istasyonu da mesela aynı hızda, yani mesela yüksek hızda elli kişiye internet verebiliyorken düşük hızda yüz kişiye internet verebilsin. Hatta yüz elli diyelim. Daha garanti olsun. Şimdi bu herkesin hızını düşürüp yüz elli kişilik kapasiteyi yüz kişi yapmak yerine bunun kapasitesini yüz yapıyor. Ancak bu doksanlık Turkcell müşterilerine de kıyak geçiyor. Çünkü en çok parayı ödeyen onlar. Ve doksanlık müşteriler aynı hızda kullanmaya devam ederken Superbox ve Net G S M müşterilerinin internet hızı düşmüş oluyor. Ve bu yüzden dolayı da Turkcell'de eğer Superbox müşterisiyseniz ya da Net G S M müşterisiyseniz çok yoğun olduğu bölgelerde internet hızınızın düşmesi bundan kaynaklanıyor. Yani bu Turkcell'in tamamen çakallığından kaynaklanıyor. Hatta bu doksan kişiyi belli zamanlarda mesela diyelim ki faturasız, faturalı, bir de Platinum müşterisi olsun. Tabii şu an iPad nedense kasıyor, anlamadım. Şimdi diyelim ki mesela bu müşterilerin mesela yetmişi değil altmışı olsun. altmışı faturalı kullanıyor. yirmi kişi faturasız kullanıyor. on kişi de Platinum kullanıyor. Platinum müşterilerini burada öncelikli tutuyor. Çünkü en çok parayı veren onlar. Ondan sonra fatura müşterilerini de uzun süre tutuyor. Ondan sonra faturasız müşterilerini daha uzun süre tutuyor. Bunun da böyle bir açılımı oluyor Turkcell'de. Yani siz Turkcell'de hızlı internet diye alacağım diye girdiğiniz yere maalesef mesela on gigabaytlık paketinizi altı gigabayt kullanırsınız ve hız düşüşlerine hızlı hızlı bazen droplara maruz kalırsınız. Size yoğunluktan dolayı derler ancak siz maalesef öncelikli müşteri değilsinizdir. Platinum müşteri olsanız size bir hız sınırlaması da olmaz. Bu şekilde.